Kontrol karşılaşması başlamak üzere. Escalade ekibi başlayacak karşılaşmaya. Topun başında Berke var. Berke centilmence karşı tarafı verdi Ersin. Şimdi Ersin. Berkay ters tarafa düşündü, olmadı. Berke. Miraç. Miraç. Erkan. Kalecisiyle oynadı. Şimdi Miraç. Hasan. Berke sektirdi topu. Ozan. Ozan verdi pasını. Şut. Out. Miraç. Miraç. Ayağına bastı. Şimdi Ersin. Erkan top yüksek kazandı. Ozan. Güzel pas. İyi sıyrıldı. Erkan giriyor araya. Taç atışını kullanacak. Meydan kontrol. İçeri doğru Sefa. Sefa. Hasan. Ayağını koyup aldı. Osman topun başında. Osman barajdan korner. Osman. Osman arka alana doğru. Erkan uzaklaştırıyor. Ersin. Kaleci çıktı kalesinden. Taç. Hemen Hasan kullanacak.
Verdi Koray. Koray. Koray indi çizgiye. Koray çevirdi içeri. Kaleci başarılı. Dönen top. Kaleci bunu da kurtarıyor. Koray şimdi topun başında. Koray. Out. Berkay. Ozan. Osman yetişemedi. Şimdi Miraç kullanacak taç atışını. Berke. Ersin. Ozan. Şimdi derinlemesine güzel pas. Yetişti. Top oyun alanında çıkmadı. Hasan var karşısında. Barış. Arka alana doğru. Osman. Koray girdi aldı araya. Şimdi Berke. Şimdi Hasan.
Git git git. Hasan git göster. Devam et Hasan. Hasan gidersin dedim be.
Kale vuruşunu kullanacak meydan kontrol ekibi. Uzun gönderdi. Miraç. Şimdi Ozan. Şimdi Hasan. İyi gönderdi içeri doğru. Ayağından açtı topu. Out. Berkay. Berke. Berke'den güzel bir gol. Escalade ekibi Berke ile golü buluyorlar. Şimdi Ersin. Berkay uzun gönderdi. Hasan. Ersin iyi dokundu. Ozan. Şimdi Ersin'e güzel pas.
Ozan. Ersin. Tekrar Ozan. Berke. Ozan. Miraç. Şimdi verdi pası Koray. Koray. Arka alanda pasını verdi. Şut. Out. Ersin. Uzun gönderdi. Osman. Osman vurdu. Osman gol atıyor. Koray uzaklardan. Ozan. Şimdi Miraç. Erkan. Hasan. Hasan. Berke. Koray'la oynadı Koray. Koray'ın şutu. Out. Sefa yerde kaldı. Koray araya girdi. Verdi pasını. Şimdi Hasan. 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 Ozan. Ozan. Şut. Savunmadan döndü Berke. Verdi pasını Berke. Hasan. Arka alana doğru Berkay. Şimdi Erkan hata yapmadı. Koray indirdi. Koray. Şimdi Berke. Derinlemesine şut. Çok güzel bir gol izledik Escalade ekibinden. Hasan'dan güzel bir gol.
Hasan. Top yükseklik kazandı. Berke'den dışarıya taç. Sefa. Miraç arka alana doğru Hasan. Hasan bu sefer ayağından açtı. Ersin girdi araya. Berkay. Ersin. Şimdi Osman. Erkan araya girdi. Osman. Şut. Korner. Os- Ersin. Hasan. Verdi pasını Koray. Koray güzel pas Berke. Berke attı Berke. Ozan. Şimdi Hasan kullanacak taç atışını. Hasan. Hasan. Ersin'den. Kaleci başarılı, hata yapmadı. Şimdi uzun gönderdi. Erkan indirdi. Miraç. Koray. Berke. Barış. Osman. Şimdi çok güzel sıyrıldı Osman. Osman birebir de vuruşu iyi değil. Çok güzel sıyrılmıştı rakibinden. Birebir de kaleciyle değerlendiremedi bu hata. Meydan kontrol ekibi olsun. Bakalım diğer ataklarında gole ulaşabilecekler mi? Miraç. Hasan. Miraç. Tekrar Hasan. Hasan uzun gönderdi. Berkay indirdi. Ozan o noktada, Ozan yetişti. Taç atışını kullanacak Ozan. Osman indirdi Sefa. Hasan dokundu.
Ozan. Şimdi Miraç. Miraç. Koray var. Koray'la oynadı Koray. Berke. Şut. Kaleci başarılı. Berke. Hasan'la oynadı. Hasan. Güzel orta Hasan'a doğru. Ozan. Şut. Az farklı dışarı out. Ersin. Uzun gönderdi. Miraç. Kafayla indirdi Berke. Berke sıyrıldı Berke. Koray iyi hazırladı. Koray. Koray çekti. Koray. Berkay dokundu. Ersin. Berke. Berke iyi sıyrıldı. Osman araya girdi. Korner. Şut Hasan'dan out. Şut Ersin iyi gönderdi. Sefa'da kaldı top. Sefa uzaklardan out. Osman. Ersin. Taça atıyor topu. Taç atışını kullanacak. Koray uzun gönderdi. Out.
Sefa. Ozan şimdi. Ozan Barış'la anlaşamadılar. Miraç kullandı Hasan. Hasan'dan önce Ozan. Hasan kullandı şimdi Berke. Berke. Erkan mı? Hasan. Şimdi Miraç. Koray. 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 Barış dokundu. Şimdi Berkay. Sefa. Uzun gönderdi. Osman kontrolü. Miraç girdi araya. Taç. Ozan. Sefa. Önü açık. Sefa çekti. Sefa. Sefa'nın şutu Sefa. Çok güzel bir gol attı Sefa. Miraç. Verdi Berke. Berke. Şimdi Koray. Koray'ın şutu. Berkay izin vermedi. Erkan. Erkan. Şimdi Hasan. Hasan. Hasan'ın şutu out. Bu korner. Korner.
Out. Sefa uzun gönderdi. Erkan. Barış. Barış aldı vurdu. Kaleciye gitti. Miraç. Koray'la oynadı. Koray. Koray iyi gönderdi Berke. Kontrolü Berke vurdu. Out. Ersin. Barış. Barış baskı yapıyor. Erkan. Şimdi Miraç. Berke iyi döndü. Hasan. Hasan'ın şutu. Kaleci alıyor. Osman'a iyi gönderdi Osman. Erkan araya girdi. Hasan. Şimdi Hasan'a istediği pas atamadı. Ozan. Ersin yerden Erkan dokundu. Şimdi Koray. Koray. Berke. Koray. Koray'ın şutu Berkay'dan döndü. Sefa ile atak şansı. Berabereler. ikiye ikiye birlikteler. Barış iyi kaçtı. Barış vurdu. Miraç. Taç. Uzun gönderdi. Osman. Çizgiye çıkardı Erkan. Erkan. Yine uzun göndermek istedi. Ozan. Ozan. Aldı önüne Ozan. Ozan'ın şutu out.
Çık abi çık çık.
Şimdi Koray uzun gönderdi. Ozan indirdi kafayla. Şimdi Hasan.
Berke'nin şutu Sefa'dan döndü. Miraç. Koray. Miraç. Hasan. Hasan'ın şutu. Out. Ersin. Şimdi kullanacak. Ersin uzun gönderdi. Hasan taça atıyor topu Sefa. Osman. Miraç. Şimdi Berke çevirdi arka alana. Berke. Osman ayağına bir darbe alıyor. Ersin uzun gönderdi. Barış istediği vuruş yapamadı. İlk yarı için son bir dakika uyarısı. Şimdi derinlemesine Hasan. Sefa dokundu Berke. Hasan. Koray. Koray uzaklardan Ersin'den döndü Hasan. Berke. Tekrar Hasan. Hasan'ın şutu out.
Şimdi Ersin uzun gönderdi Barış. Şimdi Ozan. Ozan.
Ay anam.
Sefa'yı düşündü, olmadı.
İkinci yarı mı başladı şu anda?
Evet.
Başlatalım mı hemen?
Valla başlat hocam istiyorsan. Şarj var mı? Şarj da yok. Şeyse iki iki idi.
Ses kapalı mı?
Şu an açık.